İYİ Parti'nin 5. Olağanüstü Kongresi'nin birinci tur oylama, sayım döküm işlemleri gerçekleştirilmiştir. Kayıtlı bulunan 1302 delegeden 1178 delegemiz oy kullanmıştır. 7 tane geçersiz oyumuz vardır. Toplam geçerli oy sayısı 1171'dir. Adaylarımızdan Sayın Koray Aydın 472 oy almıştır. Sayın Mehmet Tolga Akalın ise 327 oy almıştır. Yine adaylarımızdan Sayın Müsavat Dervişoğlu 370 oy almıştır. Adaylarımızdan Sayın Günay Kodaz 2 oy almıştır. Hayırlı uğurlu olsun birinci turumuz. İkinci turumuz ise arkadaşlar 2820 Siyasi Partiler Kanunu'na göre ve İYİ Parti tüzüğüne göre saat 17.45'te başlayacak, 18.45'te tamamlanacaktır. İkinci turda da salt çoğunluk bulunamaz ise arkadaşlar İYİ Parti tüzüğü gereği en çok oyu alan iki aday üçüncü turda yarışacaktır.